Şurada, ben, ben bak şuraya bak. Ee, şuranın devamına. şu ileride. De şu kırmızı binanın arkasına geliyor. Yok Yo yo değil. Orada kulesi görünüyor.

Burası e, Mars tünel denildi. Tünel bunun altı. Ve üzeri tarafı tamamen su. Karşı taraftaki gördüğünüz yeşil kubbenin olduğu yerde büküş var. Oradan çıkıyor arabalar ve bisikletler. Şu karşıda görünen geminin olduğu yer bizim evimizin olduğu bölge. E, Birgül'ün evi.